Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir gençler. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gençler size eğlence parkına nasıl girilir bunu göstereceğim. Belki bilmeyen kardeşlerimiz vardır dedim. Bu yüzden de bir gösterelim dedim. Ondan sonra bu şekilde videomuzu renklendirmek için kasa açalım dedik elimizde olan. Hani belki güzel şeyler çıkar dedik ama açıkçası çok güzel şeyler çıkmadı. Direkt ben şimdi hemen 2 saniye içinde hemen göstereceğim. Şunları da açalım. Bayağı birikti, güzel. Gençler burada şu an sol tarafta sol üstte baktığınızda sağ sol iki kişi duruyor. Ve onun sağ tarafında bayrak var ve gülücük var. Gülücük emojisi var. Ona tıklıyoruz. Zaten aşağıda da eğlence parkına hani girerken hani maça başlar gibi saniyesi de gözüktü. Bu şekilde biraz bekliyoruz. Bu şekilde gençler eğlence parkına geliyorsunuz. İstediğiniz gibi burada insanlarla vs atabilirsiniz, sprey atabilirsiniz burada. Kendinizi geliştirmek amaçlı. Bu şekilde kafanıza göre takılabilirsiniz. Gayet güzel bir yer. Hani merak eden arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar varsa bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere.